Mert Hakan bir açıklama yaptı burada. Takımın en komiği Caner abi. Herkesle şakalaşıyor, ediyor gibilerinden. Nasıl gidiyor kamp ortamı? Seni de biliyoruz aslında. Hani herkese takılmayı seversin. Nasıl ortam? Yeni transferler, Mert Hakan. Anlatır mısın?
Ya tabii kamplar genelde futbolcular için biraz sıkıcıdır. Çünkü ağır antrenmanlar olur. Bu tabii ki sezona iyi girmek için aslında. Tabii ki yani sıkıcı derken ya bu biz futbolcuyuz. Bunları zaten yapmamız lazım. Biraz da arada ne olursa olsun, ne kadar ciddi olsak da, profesyonel olsak da, çalışsak da gülmek de lazım. Yani benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi zaten. Onun için hani bir sözüm var benim. Her şeyimizi kaybedelim ama neşemizi kaybetmeyelim. Sonuçta oraya geliyor. Onun için ben neşeli bir insan olduğum için herkese takılıyorum. Arkadaşlarım da, kardeşlerim de sağ olsun benim yaptığım şakaları kaldırabiliyorlar beni tanıdıkları için. Onun için gayet neşeli bir şekilde geçiyor her şey.
Barış Bey.
Barış Şehirlioğlu, Ajansspor. Öncelikle Caner hoş geldin. Hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Aslında ben senin hislerini öğrenmek istiyorum. İlk Fenerbahçe'den teklif aldığında neler hissettin? İkinci bir sorum daha var. Bir de senin bir lakabın var, Fişek diye. O lakap senin için neler ifade ediyor?
Yani ilk teklif aldığımda zaten çok heyecanlandım ilk önce. Ve üstüne hani çok farklı duygular hissettim gerçekten. Yani çünkü taraftarı olduğum kulüp, her zaman futbolu bırakmak istediğim kulüp ve hani futboldan sonra da belki hani nasip olursa devam etmek istediğim kulüp olduğu için yani çok mutluyum ya, öyle söyleyeyim. Burada olduğum için, yeniden burada olduğum için ve hayatıma Fenerbahçe'ye devam ettiğim için çok mutluyum. İkinci soru da ya Fişek lakabı aslında bir Sebahattin hocam vardı benim. O dönemde Manisa'da beraberdik, Manisa Spor'da. Orada aslında o taktı bana. Ben çok hareketli olduğum için, işte yerimde durmadığım için o zamanlar tabii 15 yaşında falanım. 15 yaşında falandım. Orada bir kaldı lakap. Baktılar ki gerçekten de hani yani fişek gibiyim, hareketliyim, durmuyorum yerimde. Oradan sonra böyle herkesin dilinde. Onunla ben de sevdim. Hani hiçbir problem yok benim için. Sonra devam et.
Mehmet Bey.
Şimdi sen Fenerbahçe'den gidince 4 yıl oldu da 4 yıldır Fenerbahçe lensinden gitmedin aslında. Hep özlenen sol bek olarak kaldın.
Tamam.
Hoş geldin. Takımda şu anda Gökhan'la beraber şampiyonluk yaşamış, Fenerbahçe şampiyonluk yaşamış iki oyuncudan birisi. Buna dair arkadaşlarınızla bir konuşma oldu mu? Böyle bir diyalog geçti mi? Şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe var. Neler söyleyebilirsin bununla ilgili?
Ya tabii ki Fenerbahçe'nin zaten hedefi her zaman şampiyonluk olmalı. Her zaman birincilik olmalı. İkincilik zaten söz konusu olmamalı. Gökhan da ben de tabii ki diğer arkadaşlarımız da yeni gelen transferler, tabii ki burada oynayan futbolcular da her zaman şampiyon olmak ister. Ama tabii bunu tadan, bunu yaşayan futbolcular olarak bizim onlara karşı tabii farklı söylemlerimiz, farklı duygularımız, şampiyonluğun yaşandığında nasıl bir ortam olduğu, nasıl bir hayat olduğu ve Fenerbahçe'nin yani daha da ne kadar büyüdüğünü bizim onlara tabii ki biraz bu anlamda anlatıyoruz. Ya bunları anlatarak tabii anlatamak olmuyor. Hani arkamızda gördüğünüz gibi ilk önce her şeyi sahada vermemiz lazım. Sahada her şeyimizi verirsek, beraber olursak, takım olursak bireysel olarak asla zaten hiçbir şey olmaz. Onun için yani şampiyonluk bence inşallah bu sene gelecek diye düşünüyorum.
Okan Bey'in sorusuyla bitirelim basın toplantısını.
Volkan Demir, Sabah Gazetesi. Caner, tekrar hoş geldin. Birincisi şunu soracağım. Her fotoğrafta Gökhan'la yan yana görüyoruz seni. Neden yapışık ikizler gibi geziyorsunuz? İkincisi de dün ayak tenisi maçında da aynı takımdaymışsınız. Gökhan'ın bir paylaşımı oldu. Bayağı komik anlar yaşanmış. Onları bize biraz anlatabilir misin?
Ya Gökhan'la zaten 6-10, 11. seneye gireceğiz beraber. Hiç ayrılmadık gerçekten, doğru. Yani şeylerde de antrenmanda da işte ikili oyunlar oluyor. İşte beraber turnuva hep beraberiz. Takım yani ısınmada falan da hep beraber oluyoruz. Çünkü hep ikimiz eşiz. İşte maç ısınmasında falan da yine ikimiz eş olduğumuz için hep beraber gözüküyoruz doğal olarak. Ya orada karşı takım biraz zayıf kaldı. Ondan dolayı <laughs> biraz gülüşmeler oldu. Yani ikimiz de biraz beraber olunca biraz güçlü olduk karşı takıma karşı. Ondan dolayı biraz takılmalar oldu. Tabii kardeşimiz orada hani antrenmandayız zaten. Komik ve güzel bir hani tatlı bir antrenman oldu. Ondan dolayı biraz fazla abarttık galiba gülmeyi. Öyle devam ettik sonra. <laughs>
Evet, katılımınız için teşekkür ediyoruz. Basın toplantımızı sonlandırırken Caner Erkin'i daha önce de yüzlerce kere terlettiği sümüklü formayla sahneye alıyoruz.
Aynen abi. Bunu yaptıracak illa değil mi? <laughs> Olmazsa olmazımız.
Ama güzel görünüyor. Güzel görünüyor.
<laughs>
Tipik futbolcu pozu.
Ama ben tipik futbolcu değilim. <laughs> Döneyim mi arkama?
Herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. O diğer fotoğraf.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.